Değerli arkadaşlarımız, şimdiye kadar biz sizinle alfabeyi öğrendik. Bir daha tekrarlayacağız. Ayrıca alfabe Rusça'da el yazılı da yazılabilir. Tabii ki Rusça'da e, el yazı lazım olur mu size bilmiyorum ama diyelim ki çalışıyorsunuz bir yerde. Rusya ile çalışıyorsunuz. Size küçük bir kargo gelmiştir ve üstünde Rusça el yazılı diyelim ki Ali Bey dikkatine diye yazıyordur. O yüzden sadece tanımanız için, harfleri tanımanız için bir daha çalışacağız. Ama birkaç tane küçük cümle, küçük soru hatırlayalım. Ee, ne öğrendik? O kuralı öğrendik sizinle. O üstünde vurgu varsa hatırlarsanız onu O olarak okuyoruz, yoksa A olarak okuyoruz. Ve birkaç tane soru cevap. Evet. Eta, eta, eto yazılır. E de vurgu olduğu için yine O, A olarak okunuyor, hatırlıyorsunuz. Eta, zavod. Eta, zavod. Eta zavod. Normal bir cümle. Soru işareti koyduğumuzda eta zavod, bu fabrika mı? Bu fabrika mı? Bu fabrika mı? Bu fabrika mı? Da, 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 это завод. Da, это завод. Это завод ya da normal cümle это завод. Cevap ise da, это завод. Bir tane daha. Это, это слово. Это слово. Vurgu nerede? Slova. Tabii ki birinci O'da, çünkü o O olarak okunuyor. Soru işareti koyduğumuzda это слово. Bu söz mü? Bu söz ya da kelime. Bu söz mü? Это слово. Cevap da, это слово. Da, это слово. Evet, bu kelime söz. Da, это слово. Tut. Tut neydi? Burada. Tut. Gorod. Tut. Gorod. Burada, burası şehir mi? Burası şehir mi? Ya da burada şehir mi?
Тут город. Yoksa köy mü? Başka bir cevap olabilir. Evet, да, да, тут город. Да, тут город. Это завод? Да, это завод. Это слово? Да, это слово. Тут город? Да, это город. Evet. Это вопрос. Это вопрос. Вопрос soru demektir. Bu soru mu? Bu soru mu? Это вопрос? Hayır, soru değil, bu cevap diyebiliriz mesela. Нет. Нет. Hayır. Aynı şekilde это yazıyoruz. Sonra ne. Ne dediğimiz değil. Değil. Это не вопрос. Это не вопрос. Нет, это не вопрос. Hayır, bu değil soru gibi düşünün Türkçe ama Rusçası hayır, bu soru değildir. Нет, это не вопрос. Birkaç tane örnek daha verelim. Это карта. Это карта. Karta, harita. Это карта. Bu harita mı? Bu harita mı? Это карта. Нет. Нет. Это не карта. Нет, это не карта. Hayır, bu harita değildir. Bizim cevabımız daha geniş olabilir. Bu resimdir diyebiliriz. Нет, это не карта. Нет, это не карта. Bu harita değildir. Değildir. Это cevabımız devam ediyor. Это картина. Картина. Bu resim ya da tablo resimdir. Это карта. Bu harita mı? Нет, это не карта. Hayır, bu harita değildir. Это картина. Bu resimdir. Это Это город. Это город. Bu şehir mi? Это город. Bu şehir mi? Hayır, bu şehir değil. Нет. Это не город. Нет, это не город. Hayır, bu şehir değildir. Hayır, bu şehir değildir. Bu köydür diyelim. Это, это деревня, деревня. Это деревня. Bu köydür. Это город. Это город. Bu şehir mi? Нет, это не город. Hayır, bu şehir değildir. Это деревня. Это деревня. Bu köydür. Evet. Burası park mı soralım. Тут, тут, тут парк. Тут парк. Тут парк. Нет. Тут не парк. Нет. Тут не парк. Hayır. Burası park değildir. Тут park. Burası park mı? Burası park mı? Нет. Тут не парк. Hayır, burası park değildir. Park, park, tam. Park orada. Hayır, burası park değildir. Park orada. Park orada. Orada. Şimdi bakınız arkadaşlar, biz sizinle geniş geniş cevap verdik. Тут park, burası park mı? Нет, тут не park. Hayır, burası park değildir. Biraz uzun. Hayır, park değil de diyebiliriz. Sadece hayır da diyebilirsiniz. Soru olarak şu kalsın. Bakınız, burası park mı? Buradan bahsediyoruz. Cevapları şuraya yazıyorum çünkü size. Тут park. Burası park mı? Da.
Да, park. Evet, park yazarsanız yeterlidir. Да, тут park demek zorunda değilsiniz. Да, park ya da sadece да diyebilirsiniz. İkinci, тут park. Burası park mı? Hayır diyelim. Нет. Нет. Не park. Нет, не park. Ama нет, не park dediğimizde bizim sonraki sorumuzu, sonraki cümlemizi beklenir her zaman. Neden? Çünkü hani park değilse o zaman nedir? Park değilse başka bir mekandan bahsediliyor o zaman. Нет, не park. Тут, тут стадион. Тут стадион. Stadyum. Тут стадион. Burası stadyum. Stadyum. Bakın, тут park, burası park mı? Üç tane cevap verdik. Да, park. Evet, park ya da да, тут park diyebilirsiniz. Нет, не park. Hayır, park değildir. Тут стадион. Ya da sadece нет, тут стадион diyebilirsiniz. Parkı kullanmadan. Тут park. Нет. Нет. Тут стадион. Hayır, burası stadyum.